Her yerini teker teker dolaştım. Anca burada bulmuşsun ya.
Vallahi ben de var ya sabahtan beri bu kediyi arıyorum ha.
Bir yer.
Yemeğini verdim, mamasını verdim, kedi kayıp.
De, evet.
Dışarı mı çıkmış anlamadım.
Hep ya, her ya yemeğini yedi de bir yerlere gidiyor. Kayboluyor.
Kaçıyor ya gerçekten. Siz Metin Ali siz kapıyı açık mı bırakıyorsunuz oğlum?
Yok.
Ne o zaman?
Bence bu ne yapıyor? Yemeğini yiyince bir yere saklanıyor orada o. Orada bir güzel yatıyordur bu. Zaten bu hep böyle.
Bu burada da yatıyor. Baksana sürekli yatıyor zaten bu kedicik.
Ya. Bize bir yararı yok. Bizim yanımıza gelip bile bizi sevmiyor yani.
Ya kedicik ya sen niye Yunus Emre'nin Metin Ali'nin yanına gidip kendini sevdirmiyorsun?
Bak evin içinde dolansa bile ona bile razıyım. Evin içinde bile dolanmıyor yani.
Ya sen nerelerdesin? Bu var ya bu geçen gün gitti var ya üç gün ortalıkta yoktu ya bu nereye gidiyor?
Evet. O gün yemeğimi yemeğini vermiştim buna. Ya koltuğun altından çıktı kedi.
<gasps> Koltuğun mu? İnanmıyorum sana ya. Bir şey söyleyeceğim. Biz bunun ismini ne takalım? Bir isim takalım. En azından çağırırken isim.
Ponçik. Ponçik bence.
Ponçik ponçik. Evet tam da Ponçik'e benziyor. Baksana.
Tamam.
Pisi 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 pisi. Gel pisi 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 pisi. Metin Ali bence biz bunu değiştirelim köpek alalım olur mu?
Bence de.
Yunus Emre bunu değiştirelim mi?
Köpeğin adı da köpeğin adı Waffle olsun.
Waffle. Waffle mı?
Wafix, Waffle.
Bak sen böyle devam edersen Metin Ali seni değiştirecek haberin olsun Ponçik.
Değiştiririm valla. Yerine şey bile alırım. Karıncalar oluyor ya şöyle şeyde.
Küçük karınca mı? Yok ya abartma bence.
Onu yiyor.
Yok inan ki bence hayır ben karınca sokmam eve kusura bakma.
Alırım.
Vallahi sonra da...
Sinek sokarım.
sinek zaten evde pencere açık oldu mu sinek zaten doluyor.
<coughs> Allah, vallahi ben bir şey yapamam vallahi.
Yok ya.
Ben bunu ya eğer bize daha da şey hep yemeğini yiyince kaybolursa ben
Sen bence bir daha kaybolma Ponçik tamam mı? Vallahi bu sefer gidersen geri almayız seni eve kusura bakma.
evet ya gitsin.
Ama Yun- Metin Ali ya bu çok tatlı bir kedi.
Vallahi bana ne, sana göre tatlıdır. Ben bir daha böyle yemeğini yiyip böyle saklanınca direkt hiç umurumda olmaz. Direkt veririm köpek.
Yok yok tamam. Bu, bu, bu son olsun tamam mı Ponçik? Bu son olsun bir daha hiçbir yere gitme. Kaybol. Aa göz de kırpıyor bu kedi. Metin Ali vallahi göz kırpıyor. <laughs> Çok tatlı.
Oha.
Oo kuyruğunu sürekli kuyruğunu okşuyor. Bu herhalde çok yorulmuş. Bu çok gezmiş var ya Metin. Çok gezmiş, çok yorulmuş. Seni ponçik, seni ponçik, seni ponçik. Seveceğim seni pıtı pıcı pıcı pıcık pıcıklayacağım.
Anne bu ne yapıyordu biliyor musun?
Ne yapıyor?
Olduğu yerde birazcık şöyle bir santim iki santim hareket ediyordu. Onun sporu oluyor.
Sporu mu? <laughs> Bence çok bile kocaman bir göbüşü, tatlış tatlış bıyıkları ve sürekli sallanan bir kuyruğu var.
Ay gö göbeğine vurunca su dolu balon gibi var.
Balon gibi şişirmiş neler yemiş neler. Acaba bu dışarıda fare mi yiyor?
Metin.
Fare bu kadarsa, göbeği de şu kadarsa evet.
Vallahi göbeği sanki fareden daha büyük, kocaman.
Ama evet.
Bu çok yorulmuş. Ben sana söyleyeyim mi? Bence biz bunun rahatını hiç bozmayalım.
Bence de.
Tamam mı? <laughs> Çok tatlı. Hadi şey yapalım ya. Kanepenin üstüne koyalım, orada yatsın. Hadi, hadi, hadi bakalım.
Kim?
Hadi gel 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 gel.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bu benim mandalinam, manda manda. Mükemmel bir manda. Bu benim kumanda, televizyonu açıyor bak. Nasıl? Mükemmel. Bu benim makarna. Güzel bir makarna. Bak karnımızı da doyuramıyor ha. Nasıl? Bu benim telefonumu tutar Rıza, böyle böyle var ya, böyle telefonu koyarsın tutar. Bak bu ne biliyor musun? Bu benim telefonum, oğlum, anlamayacaksınız. Ve bu da ısırdığım elma. Nasıl? Ve arkadaşlar bu da benim.